Evet, sonunda okyanus modumuz gitti, kurtulduk abi. Yemin ederim kurtulduk yani. İki aydır video çekemiyordum ya. Modlu video çekmeyi özledim ya. Ya getirin abi şuradan bir atı da ben bir bineyim ya. Açayım şuradan bir Diriliş Ertuğrul müziği. Gökte kartal, yerde aslan gibi gezelim. Videomuzu çekelim ya. Mis gibi değil mi? Yeni modumuz gelmiş, hayırlı uğurlu olsun. Like atıp yorum atmayı unutmayalım. Çok fazla uzatmayacağım çünkü hiç zamanım yok. Saat altı olmuş. iki üç saatte montaj edip en azından sekiz buçuk dokuz gibi sizi önünüze videoyu koymak istiyorum. Güncelleme saat birde geldi. dört saat video çektim. üç saatte montaj yaparım. İnşallah bugüne videoyu yetiştiririm de sizin önünüze bırakırım ve siz de mutlu olursunuz. Mutlu şekilde bugün uyursunuz arkadaşlar. Videomuza geçelim. Like atıp yorum atmayı unutmayalım.
Yas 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 kale.
Çok ses geliyor ha. Ses gelen evleri sevmiyorum ha.
İn aşağıya lan.
Sus la.
Ne diyorsun lan sen? Hayvan oğlu hayvanı, çık oradan.
Bu ne yapıyor abi?
Vurdum.
Pislik yapacağım. Pandik lan.
Selamun aleyküm.
Pislik yapacağım. Pandik lan. Bak tipe bak. Ya hak.
Sesim geliyor mu? Gökhan abi. Gökhan abi vurma Gökhan abi. Gökhan abi vurma Gökhan abi. Alo, ses var mı ses?
Buyurunuz. Buyurun.
Gökhan abi ses var mı ses? Alo.
Arkadaşlar siz de uygun fiyata U C almak istiyorsanız eğer hesap nokta com nokta tr'den uygun fiyata U C'lerinizi alabilirsiniz. Yorumlara ve açıklamaya bıraktığım linkten linke tıklayıp iki üç dakikada üye olup siz de uygun fiyata U C'lerinizi alabilirsiniz. Fiyatlar çok çok uygun, bir göz atmanızı tavsiye ederim. Çok da hızlılar arkadaşlar. iki üç dakikada teslim yapıyorlar. Ben de çok şaşırıyorum yani. Siz de alışveriş yapınca zaten anlayacaksınız. Alışverişinizi videomdan sonra yaparsanız sevinirim. Videomdan sonra göz atmayı kesinlikle unutmayalım. Devam edelim.
Gökhan abi.
Söyle usta, söyle.
Gökhan abi yemin ederim senin en büyük takipçin. Instagram'dan takip ediyorum, YouTube'dan takip ediyorum. Vallahi Gökhan abi.
Öpüyorum seni. Bu ne lan?
Aa, ananı.
Gel buraya, gel küçük küçük gel.
Kulakları vardır duymazlar. Onların gözleri vardır görmezler.
İnanın bunların kulakları var ama duymaz. Gözleri var ama görmez.
At geliyor.
Oha ya! Oha!
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Sen geri zekalı mısın ya?
Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana. Alsana.
Bu kadar yediniz yeter. Hadi yallah tarlaya. Hadi bak. He. Hadi.
Yemin ederim ayıp ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor lan? He?
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Neredesin? Neredesin oğlum bak vallahi ağzını burnunu kırarım, gel buraya erkek gibi karşımda konuş.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Sen seçildin Recep.
Neden dede? Neden beni seçtin? Neden ben?
Sen tam bir hayvansın.
Oldu mu şimdi bu laf bu? Oldu mu yani böyle uhrevi bir ortamda hocam? Hiç hoş mu hocam dedim.
Gel Recep. Yaklaş.
Ne oluyor?
Sana bu hayvanlıkların hesabını soracağım, sorduracağım.
Allah! Hayır dede! Yapma dedim! Hayır! Dede yapma!
Şuna bak şuna şuna.
Yeter yeter.
Ayağına bak. yetmiş iki numara ayağıyla bana saldırıyor. Oğlum gelme lan.
Oha ya.
Bu adam beni öldürecek. Kaç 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 kaç. Sıkıştım vallahi. Sen yurduna. Aa.
Gel oğlum. Gel. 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 Gel.
Anneni o senin o anneni de lan götünü de
Ağlama hadi oyna.
Değeri üstüne baba goda demiş.
Hayırdır? Hayırdır?
Lan anam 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 anam.
Gelme! Gelme lan!
Vurma yerini bulamadı herhalde.
Ya ne götü kaşınıyor bir dakika, o ne götü kaşınıyor?
Ha bu.
Ne istiyor benden o?
Tam bir malsın. Lan beni de kendin gibi andaval mı sandın he?
Niye vuruyorsun? Abi niye vuruyorsun ya? Al şunları abi, arkadaşım gelsin ya. İki numara. Gel kanki gel. Öldürme öldürme. Gel iki numara ne olur gel. İki numara. Öleceğim bak gel. Öldürme öldürme.
Çık dışarı. Çık dışarı. Gel. Gel bakayım. Şuna bak ya. Bu adam senin arkadaşın ya. Kankan bu adam senin.
Abi ne olur.
Bu adam senin canın ciğerin oğlum. Bak bu adam senin canın ciğerin lan. Bu adama niye yamuk yapıyorsun?
Abi orman olacağım. Tut iki numara, iki numara tut. İki numara tut.
Ya hayır ya.
Ezelde başlamış, ebede dek devam edecek.
Demek o yüzden silah aldım.
Aa, canına kaç. Kaç kaç. Beni kaç. Kaç.
Watch out!
Anam var senin adam.
Orada değil. Bot ya. Harbi mi? Hala ters gelmiyor. <laughs> O nasıl olmuyor? Benim de olmuyor. Hayır, acaba atın yönü hangi tarafaysa o tarafa mı gidiyor? O şekilde mi takip ediyor?
Watch out! Watch out!
Tamam tamam, sakin ol ya. Atına sıktılar senin.
Namusun var, şerefin var, şanın var. Ordun varsa ezanın var, bayrağın var, dinin var. Ordun varsa vatanın var, cananın var, canın var. Ordun varsa vatanın var, cananın var, canın var. Gökte kartal, yerde aslan, dağda bozkurt ordusu. Var olsun yiğit Mehmetler, yaşasın Türk ordusu. Var olsun yiğit Mehmetler, yaşasın Türk ordusu.
Ne oldu lan demin geldim arkamda
Mavi bere, bordo bere, dağları yıkar geçer. Siyah bere, namlusunda şimşekler çakar geçer. Söz konusu Türklük ise cihanı yakar geçer.
Söz konusu Türklük ise cihanı yakar geçer. Gökte kartal, yerde aslan, dağda bozkurt ordusu. Var olsun yiğit Mehmetler, yaşasın Türk ordusu. Var olsun yiğit Mehmetler, yaşasın Türk ordusu. Türk Tanrı'nın kılıcıdır, yiğitliğin timsali, zalimin üstüne kopan bir kıyamet misali. Gösterin, hançer, dünyada yok emsali. Gökte kartal, yerde aslan, dağda bozkurt ordusu. Var olsun yiğit Mehmetler, yaşasın Türk ordusu. Metehan'ın sesi gelir çağların ötesinden. Korkar deniz, kara, hava, Türklüğün öfkesinden. Titrer dağlar, yarılır gökyüzü sesinden. Gökte kartal, yerde aslan, dağda bozkurt ordusu. Var olsun yiğit Mehmetler, yaşasın Türk ordusu.
Help!
Var olsun yiğit Mehmetler, yaşasın Türk ordusu. Ay yıldızın gölgesiyle süslenir seferler. İstiklaldir, istikbaldir, şanlıdır zaferler. Ölümleri öldürüyor Türklüğün neferleri. Ölümleri öldürüyor Türklüğün neferleri. Gökte kartal, yerde aslan, dağda bozkurt ordusu. Var olsun yiğit Mehmetler, yaşasın Türk ordusu. Var olsun yiğit Mehmetler, yaşasın Türk ordusu.
Watch out! Watch out! Marked a location.
Sancağı yere düşürmez, çalar istiklal marşı. Leke değdirmez bayrağa, durur cihana karşı. Ozan Erhan Türk'ün sesi inletir arzı arşı. Ozan Erhan Türk'ün sesi inletir arzı arşı. Gökte kartal, yerde aslan, dağda bozkurt ordusu. Var olsun yiğit Mehmetler, yaşasın Türk ordusu.